Merhaba arkadaşlar. Güzel bir soruyla karşınızdayım. Divan Edebiyatı akımını bize soruyor. Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar. Türkçe ÖABT'de soru geldi buradan. Ama Edebiyat ÖABT'de hatırladığım kadarıyla soru gelmedi. Lakin buradan soru gelme ihtimali var arkadaşlar. Burası çok önemli ve kafa karıştırıcı bir yerdir. Neden? Bak, mahalleşmesi var, hikem tarzı var, sepki var. Ondan sonra tasavvuf var. İşte bunlara baktığın zaman birçok akım var. Bu akımın özelliklerini ayrı ayrı bilmek gerekiyor. O yüzden zorlayıcı bir soru olabilir. Yani bilmeyen yapamaz bunu. O kadar net söyleyebilirim arkadaşlar. O halde buraya hazırlıklı olalım arkadaşlar. Ben bir şekilde geleceğini düşünüyorum bir gün akımlardan arkadaşlar. O halde bir başlayalım. Diyor ki Türk Edebiyatı 17. yüzyıldan sonra etkili olmuş diyor. Bu akımın en önemli özelliği anlam derinliğinin olması ve hayal zenginliğine sahip olmasıdır diyor. Başlıca temsil Nefi ve Naili. Arkadaşlar şifreyi verdi değil mi? Hemen dedin ki Nefi ve Naili var dedin. Ama bir özellik daha verdi bak. Anlam derinliği ve hayal zenginliği var dedi. Şimdi ben bunları tek tek sizlere açıklayayım arkadaşlar. Mahalleşme akımı derse arkadaşlar. Yerel söyleşilere yer verme vardı. Yalın söyleyiş, yalın bir dil kullanılıyordu. İstanbul'un içki, eğlence gibi yerlerine şiire giriyordu. Burada bu akım vardı arkadaşlar. Sonra hikemi tarza geldiğin zaman biliyorsun ki Nabi aklımıza geldi. Koca Ragıp Paşa geldi. Burada yol göstericilik vardı. Didaktik, öğreticiydi hatırlarsanız değerli arkadaşlar. Hikemi tarzı da bu şekildeydi. Yani yol gösterecek. Geldim tasavvuf akımına geldim. Tasavvuf akımı da Allah'ın birliğini, Allah'ın varlığını anlatan arkadaşlar. Biz diyeceğiz ki akımdır diyeceğiz. Ondan sonra Encümen Şuara'ya zaten Encümen Şuara arkadaşlar baktığımız zaman ilgisi yok. Ben bunu eklerim. Aslında bunun yerine Türkü Basit akımını ekleseydim de olurdu, güzeldi. Şimdi sorumuza bakalım. Sebki Hindi'yi açıklamayı unuttum arkadaşlar. Özür diliyorum. Sebki Hindi demek anlam zenginliği demek. Hayal zenginliği demek de anlam derinliği, girifttir, soyuttur arkadaşlar. Ve tezat gibi birçok sanata yer verilmiştir arkadaşlar. Çok çok kullanılmıştır. Biz biliyorduk ki 17. yüzyılda Nefi, Naili, 18. yüzyılda Şeyh Galip diyorduk. 19. yüzyılda Leskopçalı Galiplere Sebki Hindi akımı arkadaşlar son bulmamış mıydı? Peki deyim atasözü var mı? Geçti mi? Geçmedi. O halde şu ikisini direkt elememiz lazım. O halde biz de eleyelim değil mi? Şöyle bir attım. Tasavvuf Allah'tan, Allah'ın birliğine, peygamber falan bahsetti mi? Hayır. Encümen Şuara'da değil. Sebki Hindi olacak. Çünkü Nefi Naili demiş. Sana şifreyi vermiş. Basbaya sana kopya vermiş yani. Değerli arkadaşlar, bir dahaki sorumuza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.